İşte aradığımız yer burada. İn.
O gelmeyecek.
<laughs> Gelecek. Ne de olsa bende onun istediği bir şey var.
Bilemiyorum. Ondan hiç iz yok. Vay canına. İmdat!
Bırak beni sür.
İstediğin ne Dredd?
Konu benim ne istediğim değil. Sana ne verebileceğim.
Nedir bu?
Bu dostlarının toprak, su ve ateşin tutulduğu yer. Burası Entek. Bu bilgiye ulaşmak zamana ve adamlara mal oldu. Ama artık o senin. Sonuçta senin halkına seve seve yardım ederim. Onlar da bana ettiği sürece tabii.
Anlıyorum. İşe yarar olduğunu kanıtladın Dredd. Bu şekilde olmaya devam ettiğin sürece yaptıkların unutulmayacaktır.
Seni uyarmalıyım. Entek kale gibi korunuyor. İçeri girmek kolay olmayacak.
Ah, ben de buna güveniyordum. Ah.
Ne söyledi? Ne oldu?
Ne olacak demek istedin sanırım. Max Steel dengiyle tanışmak üzere.
Hadi Turbo! Ben Max McGrath. Bu da arkadaşım Steel. Evet, o bu dünyaya ait değil. Ben gücü üretiyorum. Steel de süper yetenekleri sayesinde onu kontrol etmemi sağlıyor. Birlikte süper turbo modlarına dönüşüyoruz.
Kötü çocukları yola getirip dünyayı kurtarıyoruz. Bilirsiniz, kahramanlık işleri. Biz Max Steel'iz.
Sürpriz elementi birinci kısım.
Güzel müzikler Berto. Kimi dinliyoruz?
Tarkan dinliyorum. Eğitim seanslarını hareketlendirebilir diye düşündüm.
Doğru düşünmüşsün. Hadi turbo. Uçuş.
İşte kalkıyoruz.
Hey durun biraz. Bu hafta Bakır Kanyon'da açık hava konseri verecek. Birkaç bilet almayı başardım. Gitmek ister misiniz?
İyi fikir. Ve iyi fikir demişken... Hadi turbo. Güç.
Pompalandık ve gitmeye hazırız.
Bu şey 11. seviyeye mi ayarlanmış?
Ayrıca yakın zamanda bir avuç kırmızı hedefin istilasını bekliyor muyduk?
Sadece becerilerinizi test ediyoruz beyler.
O zaman ben geçtik derim. Yumruk.
Bence daha iyisini bulabiliriz.
Gümbürtü.
Gümbürtü.
Aslında çocuklar ulaşabildiğiniz hedefleri yok etmekte iyi bir iş çıkardınız ama hepsini yok edemediniz.
Şaka mı yapıyorsun? Onlardan milyonlarca var.
Aslında 143 tane ama kim sayar ki?
İşte sorun bu. Süper gücünüz, süper uçuşunuz var ama konu saf refleks hızına geldiği zaman siz birazcık yavaşsınız.
Yavaş mı?
Yavaş mı?
Yani bir süper kahramana göre.
Yani bunu nasıl düzelteceğiz?
Ben tam olarak emin değilim.
Düşünmeme ne yardımcı olur biliyor musun? Bir dilim ekmek. Özellikle de üstüne reçel sürüldüğü zaman.
Ne derler bilirsin. Hep çalışmak olmaz. Hadi biraz ara verelim.
Sen geliyor musun Steel?
İkiniz önden gidin, benim halletmem gereken yarım kalmış bir işim var.
Keyfine bak ama çok fazla çalışma.
Bak sen. Kimler varmış burada? Bu o pislik.
Hayır. Ne istiyorsun?
İstediğim cevaplar.
Biz sana cevap vermeyiz.
Sizden biri olduğumu biliyorum. İzolasyon çemberindekiler gibi bir ultralink. Ama bu ne anlama geliyor?
Sana gerçekten bir şey söylemediler değil mi? Gerçekten bilmiyorsun.
Neyiz biz? Nereden geliyoruz?
Bunu çok yakında öğreneceksin.
Ve bunu hiç unutamayacaksın. Ama yine de bilmek istediğin her şeyi sana biz de söyleyebiliriz. Bizi buradan çıkarırsan elbette.
Evet. Hatta küçük ekibimizin bir parçası bile olabilirsin. Dediğin gibi. Sen bizden birisin.
Gerçeği öğrenmeyi ne kadar istiyorsun?
Hadi. Yok hadi.
Çıkar bizi. Kimsenin bilmesine gerek yok.
Ne oldu? Saldırı altında mıyız? İçeride kaçak mı var?
Evet, bir kaçağımız var. Sen. Burası yasak bir bölüm Steel. Kaç tane güvenlik protokolünü ihlal ettiğini biliyor musun? Üssün tamamının güvenliğine nasıl gölge düşürdüğünü ve bunun ilk kez olmadığını biliyorum. Haftalardır gizlice yasak alanlara giriyorsun ve gizli veri dosyalarına sızıyorsun.
Evet doğru. Çünkü cevapları arıyorum. Senin bana vermeyeceğin cevapları.
Ah, yine mi aynı konu? Sana zaten çok şey anlattım.
Ama ben daha fazlasını bilmek istiyorum. Kimim ben? Buraya nereden geldim? Ve Entek'in gerçek görevi ne?
Çekil suratımın önünden. Aa!
Elimin tersinden çekil.
Büyük bir ıstırap dünyasına adım atıyorsun hurda kafa.
Hiç durma gelin çiçeği.
Aa! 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 Aa!
Çok doğru. Hangimiz daha iyiymişiz?
Ne oluyor?
Aa, dur tahmin edeyim. Suratında mı yasak bölge yoksa?
Bunlar çevre alarmları.
Ah, ne? Affedersiniz. Kapıyı çalmalıydım.
Neler oluyor?
Bir sorun var şef. Şuna bir bak. Bir anda ortaya çıkıverdi. Ve doğruca bize geliyor.
Güvenlik protokolleri devrede. Gidelim.
Aldığımız hava verilerine göre fırtınaya dair bir iz yok. Bu her neyse doğal değil.
Onlar olabilir mi sence? Sonunda harekete geçiyorlar mı yani?
Bilmiyorum. Ama bu işi tahminlere bırakamam.
Dur dur. Ne? Onlar kim? Hareketleri ne? Ah.
Hortumun ortaya çıkardığı rüzgar çok güçlü komutanım. Ama ana üssün duvarlarından geçecek kadar güçlü değil.
Hava Elementor. Yine karşılaştık.
Seni görmek güzel. Demir pantolon. Ah!
İndirin şunu yere.
Hemen arkandayız. Hadi turbo. Uçuş. Ve mükemmel bir arka fon müziğim var. Döndür Steel.
Döndürülmüş bil.
Kimmiş kabarık?
Anlaşılan kabarık o.
Demek Max Steel bu. Seninle tanışmak için sabırsızlanıyorum.
Ben de öyle. Daha önce rüzgarı geride bıraktığım olmuştu. Ama hiç rüzgar tarafından yere yapıştırılmamıştım.
Önce ateş, sonra toprak, sonra su. Şimdi de hava mı? Sırada ne var? Karma elementor mu? Ve görünüşe göre içlerinde en güçlüleri bu.
Evet, orasını ben de anladım. Ben gerçekten iyi anladım.
Ben de Berto'nun yeterince hızlı olmadığımız yorumuna hak vermeye başladım. Max! Max!
Kafasındaki küreye nişan alın. Bu hiç iyi olmadı.
Tamam. Lazer patlamaları işe yaramıyorsa belki patlayan dalgalar işe yarar.
Ah, bu adam çok iyi.
Jet uçağı bir hedefe yaklaşıyor.
Hey, jet uçağı bir benim.
Jet uçağı 2 hedefe yaklaşıyor. Rüzgara kilitleniyorum. 3, 2, aa! Hedef görüş alanımın içinde.
O zaman gerçekten başı dertte. Ona girdap durdurucularla vuralım. İşe yarıyor. Bir daha vuralım.
Ha?
Hay aksi.
Bu da ne?
Etrafımızdaki havanın yoğunluğunu değiştirdi. Hava çok ince. Füzeler havada kalmaya yetecek kadar güç üretemiyor. Biz de öyle. Jefferson, gidelim buradan.
Durum iyi değil. Her şey kontrol dışı. Yere çakılıyorum. Anneme benim yerime veda et. Aa! Ha?
Durum iyi mi Steel?
İnce hava yüzünden turbo sistemimiz aşırı yüklendi. Ama idare ederiz.
Size borçlandım çocuklar.
Üzgünüm, onu yanlış okumuş olmalıyım.
Öyle mi dersin?
Ah, bunu boş ver. Şimdi parti zamanı.
Biliyor musun Max, devasa bir hava canavarını havayla yenmeye çalışmak o kadar da zekice bir hamle değil sanki.
İyi dedin. Hadi turbo. Güç.
Küre Max, küreye nişan al.
Tamam.
Yardım isteyebileceğinizi düşündüm. Ya da daha doğrusu silahlandırılmış gümüş bir iyodit.
Hı?
Bulut tohumlama diye bir şey duydun mu? Şöyle ki, çalışma prensibi... Her neyse, sonra açıklarım.
Hayır.
Max, alnındaki küreyi vurmalıyız. Ve bunu yapacak ateş gücüne sahip tek kişi sensin.
Ne ateş gücü? Bir şey söyleme. Steel.
Rock'n'roll zamanı. Bekle. Bekle. Max, sanırım rüzgarı kırdık.
Teşekkürler Berto. Ve Citro için üzgünüm.
Ne demek istiyorsun? Ve neden herkes baş aşağı?
Oh!
Ah, hayır.
Ha?
Hı?
Ah. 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 Görünüşe göre sonunda biri nefessiz kalmış. Ah. Ne? Elementor. Ben Elementor'dan bahsediyorum. Onu içeri diğerlerinin yanına götürün. Nasıl oluyor da bizi nerede bulabileceğini biliyordu?
Bilmiyoruz komutanım.
Daha da önemlisi neyin peşindeydi?
İşin o kısmı pek açık değil.
Ve neden bütün gücüyle saldırdı?
Sanırım sıra bende. Emin değiliz şef.
Ah.
Sersemler, nasıl yakalanacak kadar dikkatsiz olabilirsiniz? Ha? Bir tür şaka mı bu? Evet, sen de buradasın. Evet, buradayım. Planladığım gibi.
Bu da ne demek oluyor?
Demek oluyor ki N-Tek'in içine girmek neredeyse imkansız. Ama iyi bir gösteri sununca ön kapıyı senin için kendileri açıyor. Evet, sonra da güçlerini donduruyor. Evet, sizinle, hepinizle birlikte.
Amaç da tam olarak buydu.
O nedir?
Bir durgun akış engelleyici.
Engelleyici mi demek istediğin?
Demek istediğim, o yüzden beni yakalamalarına izin verdim.
Hiçbir şey bilmiyor muyuz?
Onları bu kadar çok isterken hiçbir cevap alamamak sinir bozucu değil mi?
Yine mi bu konuyu açmak istiyorsun?
Sadece söylüyorum.
Ah! Ah!
Şimdi zamanı değil.
Affedersin ama bugün seni biz kurtarmamış mıydık? Bize borçlu olduğunu sanıyordum.
Bıktım artık senden Steel. Jefferson, bu aşırı gelişmiş devre kartını hücreye tık.
Au!
Hadi Steel, sakin ol biraz.
Hiçbir yere gitmiyorum ben.
Steel, sakin ol. Bu hiç hoş değil.
Alarm çalmadı.
Engelleyici, N-Tek'in alarm sistemlerini de engelledi. Onların bildiği kadarıyla bizler hala hücrelerimizin içindeyiz.
O halde buradan hemen gidelim.
Hayır. Sadece siz üçünüz yoksunuz. Ultralinkleri serbest bırakırsak ordumuz büyür ve durdurulmaz olur.
Çocuklar.
Oh, Steel.
Çocuklar.
Dikkat et. Kes şunu.
Çocuklar! Siz sersemler dövüşerek vakit kaybedin. Ben gidip cevapları bulacağım.
Sersem mi?
Bana hiç bakma. Ben akıllı teknolojiyle tasarlandım.
Bunun içine girmemiz gerekiyor. Hayır, size dedim ya, kaba kuvvet işe yaramaz. Onlarla sadece N-Tek'in güvenlik sistemini aktive edersiniz. Tam da dediğim gibi.
Bunların hepsi senin hatan, seni hava beyinli.
Çıkar bizi buradan.
Evet, önce yaptığın gibi şu engelleyici şeyi kullan.
Sersemler, engelleyici özellikle akışı önleyen sistemler için tasarlandı. Böyle bir enerji alanı üzerinde kullanılırsa neler olacağını tahmin etmenin imkanı yok.
Deneyip öğrenelim derim ben.
Hayır.
Bu da ne böyle?
Beni yine çarparsan seni hurdaya çeviririm.
Konserve kutusundan hurda yapamazsın.
Ha?
Cat! Ah!
Ha? Elementorlar gitmişler.
Cat! Ne oldu?
Bunu sana kim yaptı?
Elementorlar nerede?
Berto, bu hafta gideceğimiz konseri hatırlıyor musun?
Evet.
Gidebilecek kadar buralarda olacağımızdan artık emin değilim.